Yoksulluk bir çile midir? Sizce çile insanı eğitir mi yoksa asi mi yapar?
Ya ben çocukluğumda köye gittiğimizde biz yoksulduk yani. Yoksul yaşıyorduk. Yere bez seriyorduk. Bu baskı olan bir şey var. Yer şey var. O var. Tahta sofra vardı. Onu yere koyuyorduk. Yer topraktı. Toprağın üstü de beyaz çamurla kaplıydı. Üstünde hasır vardı. Hasırın üstünde kilim vardı. Kilim. Efendim ocak yanıyordu. Öyle tüp, gaz bilmem ne falan öyle hiçbir şey yoktu. Anneannem işte etli patates yeme yapardı. Yoğurtlu çorba. Efendime söyleyeyim. Taze maydanoz falan her şey vardı bahçede. Ondan salata yapardı. Köy ekmeği kardeşim böyle ekşi oluyor tadı böyle. Simsiyah böyle. Yi babam ye yani öyle az buz böyle şuurumuz kapanıyordu böyle. <laughs> Bayağı güzel yemeği yiyorduk. Oturuyorduk, dedem radyoyu açıyordu. Pilli radyo vardı. İşte bu fakir hayat işte bu. Gayet güzel. Efendim, bütün köy kapkaranlık oluyor gece. Ondan sonra o lambalar vardı. Anneannem onun içine sopayla bezi sokardı böyle. İnce bir sopası vardı. Ondan temizlerdi lambanın içini. Bir de hohlardı falan daha da temiz olsun gibisinden. Sopayla karıştırarak. Ondan sonra biz de yakardık. Kibritle falan yakardık. Tepesine o lambayı geçirdiğinde önce alev çok kontrolsüz yanıyor. Lambayı geçirdiğinde şak, camı geçirdiğinde şak düzgünleşiyor böyle güzel. Evin içi gaz yağı kokardı hafiften de böyle. O duman sürekli şey yapıyordu. Rahatsız olmuyorduk aslında, rahatsız edici bir şey ama. Efendim, kedi vardı evde. Yavruları falan da vardı. Hep beraber yaşıyorduk. Dedemin sediri vardı böyle yüksek ahşap sediri, oraya çıkıyordu. Biz daha yerde aşağı durduk yerde minder yani yün, pamuktan yapılmış minderler vardı böyle geniş yastıklar. Köylüler geliyordu ziyarete. Akşam sohbet ediyordu. Acayip zevkliydi. Bayağı güzel. Biz mesela yatmak için iç odaya gidiyorduk. Böyle yüksek bir yer vardı ahşaptan. Sütunlar vardı böyle. İşlemeli falan. Yüksek makat denilen bir şey, yüksekçe bir yer. Orada da dolap var. Dolabın içini açıyorduk. Yatakları falan biz güreşçi gibi girip çıkarıyorduk böyle yatakları. Döşekler falan yayıyorduk. Kısa sürede kuruyorduk yatağı. Yatak da soğuk doluyordu. Doluşup falan böyle hemen <laughs> ya, anneannem orada yatıyordu. Ben orada yatıyordum. Abim orada yatıyordu falan. Bir süre sonra ısınıyorduk tabii haliyle yatağın içinde falan. Sabaha kadar kesintisiz uyuyorduk. Öyle uyanma falan diye bir olay olmuyordu. Şahane yatıyorduk yani. Sabah güneşle beraber kalkıyorduk. Ben hemen havlumu alıyordum. Köy çeşmesine gidiyordum.
Tavuklar mavuklar kaçışıyor falan böyle. Bayağı <laughs> zevkli. Su kapanan bir su değil. Sürekli akıyor köy çeşmesi. Elimi yüzümü yıkıyordum falan. Avlunun yanına kurulup geliyordum. Sabah kahvaltısı. Kardeşim tavalar simsiyahtı hepsi zaten. Isten. Ocağa odun koyduk. Çatı çatı şöyle böyle meşe falan, gürgen falan. Tavayla koyduk. Tereyağını böyle bolca kaşıkla koyduk. Yani yarım kilo falan koyduk. Abartmıyorum. Foşur foşur kabarıyordu. Yumurtaları çat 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 çat. Yumurta yıkama falan da yoktu. Yani bu kibarlık yeni çıktı yani öyle bir şey yoktu. <laughs> Ondan sonra <laughs> kırıyorduk şöyle hafiften bir karıştırıyorduk. Gerisini anlatamayacağım yani. <laughs> Ekmekle beraber. <laughs> Şahane oluyordu ya. Mesela Aslan dayı çağırıyordular dedem şey yaptığında. Anneannem tavuk pişiriyordu, pilav falan. Efendim çağırın aslanı diyor dedem. Hemen çağırıyorduk. Dedem nargileciydi böyle. Yahu yahu böyle öksürürdü falan elinde. Yani zorunlu oldu, onu niye yapardı onu anlayamam. 2 saat tömbeki yıkardı. Onları hazırlardı. Meşe kabuğunu şey yapardı. Yakardı, onun üstüne kordu. Boş yere kendini zehirliyordu. Biz de duman altı oluyorduk tabii orada. Tak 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 tak. O kötüydü tabii ama yine kapı pencere açıyorduk. Ama iyi yani, çok güzel bir hayat. Mesela sofra altını sofrayı aşağı bir silkeliyorduk. Horoz kudurmuş gibi bağırıyordu. Bütün tavuklar deliler gibi giriyordu. Yemek artıyordu. Fındık fındık bir bağırıyorduk. Komşunun fındıklının köpeği vardı bir ufak. Kuyruğunu sallayarak kudurmuş gibi koşarak giriyordu. Tabağı anında temizliyordu böyle. Yani yemek artı diye bir şey sıfır hiç olmuyordu. Yani her şey tertemiz oluyordu 5 dakikanın içinde. Yani böyle hani zayi olan hiçbir ekmek kabuğu şu bu falan. Tavuklar darma duman ediyorlardı. Fakir hayatının en alasıydı yani. Fakir hayatıydı bu. İşte inekler geliyor falan, boynuzuna <laughs> açıyorlardı ahırı, içeri giriyorlardı. Ya fakirlik güzeldir aslında. O da bir güzelliktir. Zenginlik, illa zenginlik güzel diye bir şey yok. Zengin. Mesela gecekonduya giderdik biz, teyzemlerin gecekondusu vardı. Ben bayağı severdim orayı. Üzüm ekmişlerdi, böyle çardak yapmışlardı. Ayrancı'da. Ben bayılıyordum oraya gitmeye. Tek katlı gecekonduydu ve gittikçe Tekin'i evlendirdiler, bir ilave yaptılar. Metin'i evlendirdiler, bir ilave yaptılar. <laughs> Gittikçe ev hacim alıyordu yani.
Yani çok hoş oluyor fakir. Onlar da çok fakirdiler. Güzel oluyor yani fakir. Ama tabii kapalı evler falan kötü yani boğuk evler. Apartman, mesela zeminde apartman daireler, bunlar çok korkunç yani Allah vermesin. Allah kolaylık versin. Yoksa o tip bir fakirlik güzel. Gecekondu püfür püfür güneşi tam alıyorsun ya yüksek. Karşıda şey vardı böyle. Herhalde hem cephanelik olarak kullanılan hem de sığınak olarak kullanılan bir yer vardı. Halen duruyor mu bilmiyorum. Orada düğün yapılıyordu. Darbuka sesi ta oraya bile geliyordu. Yani yaklaşık 1,5 kilometre falan. Güm, güm, güm. Çok acayip hoşuma gidiyordu. Ha nereden aklına geliyor? İşte kafa böyle <laughs> dolu böyle şeyler. <laughs>